Ve sizi hiçbir tutulmada yalnız bırakmamaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü ben siz başınızın çaresine bakamıyorsunuz. Güneş tepemizde tutuldu, biz bugün evden çıkmayalım mı, şunu da yapalım mı, ay aman ne olacak bugün? Yani arkadaşlar yani güneş bir tek size mi tutuluyor, ay bir tek size mi tutuluyor, Allah aşkına yani bir salın kendinizi. Bu tutulma bir kapanış gibi düşün. iki bin yirmi ikinin kapanışını bu tutulmayla yapıyoruz arkadaşlar. Karmik anlamda kim ne hak ettiyse bunları deneyimleyecek, ödüllerini alabilir geçmişe dair, bedeller ödeyebilir, cezalar varsa yepyeni bir sis çıkacak bu tutulmayla sizin içinizden. Güneş tutulması tepenizdeydi. Şimdi de ay tutulmasıyla aslında seneyi uğurluyorsunuz. Akrepleri üç evetle yerlerine uğurluyoruz. Çünkü bir anda pat diye biriyle karşılaşabilirsiniz ve yıldırım aşkına tutulabilirsiniz oğlaklar. Herkese merhabalar. Ben astrolog Elvan. Fark ettiyseniz YouTube'a bomba gibi geri döndüm. Ee, ve sizi hiçbir tutulmada yalnız bırakmamaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü ben siz başınızın çaresine bakamıyorsunuz. Yani bir tutulmada video atmıyorum. Elvan e, tutulma günü ne mesajlar? Güneş tepemizde tutuldu, biz bugün evden çıkmayalım mı, şunu da yapalım mı, ay aman ne olacak bugün, işte dünyanın sonu mu geliyor, e, yok erkek arkadaşım bana bugün hiç mesaj atmadı, neden? Yani arkadaşlar yani güneş bir tek size mi tutuluyor, ay bir tek size mi tutuluyor, Allah aşkına yani bir salın kendinizi. Ben astrolog olarak söylüyorum bunu. E, bakın evet kadersel etkiler var, güneş tutulması, ay tutulması çok güçlü enerjileri aktive ediyor. Ama biraz akışta kalmak, olanı kabullenmek ve işaretleri görmekle de alakalıdır bu tutulmalar. Eski e, kavimlerde güneş tutulduğu zaman, ay tutulduğu zaman o anda, o sırada yerlere yatarlarmış ya da işte e, belki de hani güneşin kutsal bir şey olduğunu düşündüklerinde, işte ayın kutsal bir şey olduğunu düşündüklerinde o mitlerde e, yere kapaklanırlarmış, secde ederlermiş ya da işte vesaire vesaire bir sürü böyle farklı farklı e, kendilerini eski e, ilimlerde koruma yöntemleri varmış. E, şimdi her şeyi durdurmak değil ama e, geleni akışıyla kabul etmek, benim videolarımı izlemek, hayatınızda ne gibi değişimler olacağını öğrenmek zaten size yeterli olacak. Çok da fazla e, sıkıntıya sokmayın kendinizi. Çünkü yılda zaten e, en az iki tane güneş tutulması oluyor, iki tane ay tutulması oluyor.
Ve kaç yaşındasınız? kırk yaşındaysanız zaten seksen tane deneyimlediniz arkadaşlar. Yani sanki ilk defa güneşin tutulduğunu, ayın tutulduğunu görüyor gibi yapmanız beni şoke ediyor. Ee, ama benim bilinçli astroloji takipçilerim, astroloji severler, Astrolog Elvan Taburu üyeleri biliyor ki e, tutulmanın üzerinde kişinin iradesi vardır ve haritanızın üzerine çıkabilirsiniz. Evet, gözlüklerimi de taktığıma göre ciddi bir tutulma olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama enerjiyi nasıl dönüştürebileceğinizi de konuşacağız. Şimdi sekiz Kasım Türkiye saatiyle saat on dört civarında bir ay tutulması yaşanacak. Ee, hem Türkiye için çok önemli, hem dünya için çok önemli, hem de tabii ki de bu toplumda bulunduğumuz için kolektif adına, bireysel anlamda da çok çok önemli. En çok kimlerin etki alın, alacağından da bahsedeceğim ama öncelikle tutulmada aktif olacak bir sabit yıldız var. Bu sabit yıldızdan bahsetmek istiyorum size. Menkar sabit yıldızı ee, Boğa burcunda ve e, Menkar sabit yıldızı biraz böyle Satürnyen bir sabit yıldızdır. Yani bize sorumluluklarımızı, yapmadıklarımızı e, hatırlatacak. Bir takım bedeller ödememiz gerekiyorsa o bedelleri ödeyeceğiz. Ee, ya da hak ediş almamız gerekiyorsa o hak edişleri alacağız aslına bakarsınız bu tutulmayla. Ve e, biliyorsunuz ki Ekim sonunda bir güneş tutulması gerçekleşti. Hemen akabinde ay tutulmasıyla bu seneyi tamamlıyor olacağız. Ve önümüzdeki altı aylık döngüde en az, en az diyorum ama zaten da, tutulma süresi ne kadarsa işte iki buçuk dakika boyunca tutulma yaşandıysa önümüzdeki iki buçuk yıl siz o tutulmanın etkilerini yaşarsınız. Ne oluyor? O tutulmanın etkisini yaşıyorsunuz. Bir sonraki altı aylık döngüde e, başka bir tutulma geliyor. Arka arkaya o etkiler birleşiyor ve aslında hayatımızı şekillendiriyor, kararlarımızı şekillendiriyor, bizi, kişiliğimizi, değişimlerimizi de şekillendiriyor. Fırsatları o yüzden iyi değerlendirin. E, ay tutulması olduğu için ay, bir dolunaydan bahsediyoruz aslına bakarsanız. Tabii ki de bitişler, sonlanmalar olacak. Lütfen bağ koparma ritüeli. Bunu altını çize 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 söylüyorum. Bağ koparma ritüelini e, ay tutulmasında yapın. Tutulma gerçekleşsin, tutulma günü değil. E, çünkü tutulma günleri çok enerji yoğun oluyor. Bir şeye başlamaktansa ertesi gün artık o enerjiyi aktif etmek daha doğru geliyor bana. E, ay tutulması, yani tam e, dolunayı bir görelim. Tutulmadan sonra ay küçülmeye başladığında bağ koparma ritüelini yapabilirsiniz. Hayatınızda enerjisini sevmediğiniz işiniz mi, eşiniz mi, arkadaşınız mı, neyse Gitsin, onu güzellikle uğurlayın. Şunu unutmayın, bir şeyi nasıl bitirirseniz bir sonraki gelecek olan o enerjiyle gelir. Yani kavga gürültü bitirdiğiniz her ilişki bir sonraki ilişkinin başlangıcını oluşturuyor. O yüzden güzellikle bitirmek lazım. Ee, ya da işte güzellikle uğurlamak lazım. Karşı taraf hatalar yapmış olsa da affedebilmek lazım. Affedememek çok büyük bir yüktür. Ve şimdi boğada olduğu için boğa akrep aksında tutulmalardan bahsediyoruz. Aslında güvenmek, kuşku, endişe, e, ben, biz kavramları ve e, belki ilişkilerdeki e, tam olarak neye güvenmeliyim, ne yapmalıyım, nasıl bir yol izlemeliyim ya da işte e, belki size bir garanti vermiyor o ilişki, bir güvence vermiyor. O zaman o ilişkiden gitmeli miyim? Başka bir yöne doğru gitmeniz de gerekiyor olabilir. İşte burada karar vermeniz gereken bir tutulma var ve tak diye karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü tutulmalar böyle gerçekten çok ani etkiler yaşatır. Şimdi burada Menkar sabit yıldızının şöyle bir özelliği de var. Sağlıkla ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Ee, vücutta tiroid bezini yönetiyor Menkar sabit yıldızı. O yüzden özellikle de boğazla ilgili problemler, boğaz enfeksiyonları, yine tiroidle ilgili sıkıntıları olanların bu dönemlerde daha da dikkatli olması ya da kontrollerini yaptırmasını söyleyebilirim medikal astrolojiye göre. Bir de çek, şimdi bakın önemli bir şey söyleyeceğim. Mars ikizlerde ve retroya geçti artık ve retroda bir tutulma yaşıyoruz. Çek, senet, bir takım imzalı belgelerden kaynaklı kayıplar yaşanmasına, dolandırıcılığa, e, aldanma, aldatılmalara açık bir tutulma olduğu için neye imza attığınıza çok dikkat edin. Ee, yanlış anlaşılmalar, manipülasyonlarla dolu bir tutulma enerjisi var. O yüzden e, bence yeni bir şeye adım at, atmak istiyorsanız bile hani o dönemde eğer çok emin değilsiniz ve çok içinize sinmiyorsa sekiz Kasım dönemi, e, işte bir hafta önce bir hafta sonra etkilerini çok yoğun göreceğiz ama Kasım ayı boyunca tutulma etkileri devam edecek. O yüzden e, ana konumuzda güvenmek, e, ilişkilerle ilgili, işbirlikleriyle ilgili ve maddi konular, finansal konular Kasım ayının gündemini oluşturuyor zaten. Hem ülke adına hem de bizim adımıza bireysel olarak da gündemimizi oluşturacak. O yüzden e, dikkatli olun. Çok emin olmadığınız işlere girmeyin. Dolandırılma, kandırılma ihtimaliniz yüksek. Bir de maddi konularla ilgili düzenbazlıklar, dolandırıcılıkların açığa çıkması, sağlıkla ilgili konular yine gündeme gelecek. En çok etkileneceklerse on altı derecede bir ay tutulması olduğu için en çok etkilenecek burçları söylüyorum. dört ana burç, sabit burç, sabit burçlar üzerindeki tutulmalar e, çok daha e, bazen böyle ani e, gelişmelere de sebebiyet verir. Aslan, Kova, Boğa ve Akrebin on üç ila derecelerinize bakın hepiniz. Astro nokta com var, bir sürü ücretsiz site var. Oradan burçlarınızı, gezegenlerinizi, derecelerini görün, bakın.
on üç ila on yedi on sekiz derece arasında kalan Güneş'i, Merkür'ü, Venüs'ü, herhangi bir gezegeni bu burçlarda olan kişiler çok daha fazla etkilenecek. Hayatlarında yepyeni bir döneme geçmeleri gerekecek. Ee, bir dönemi de geride bırakmaları gerekecek diyorum. Merkür kavuşumlu bir tutulma. Hem Merkür hem Venüs e, güneş, güneşin üzerinde olacak. Güney düğüm de orada. E, o yüzden e, bir de e, tutulmada Kova burcu yükseliyor ve Satürn üzerinde. Sorumluluklarımızı bize hatırlatacak. Karmik anlamda kim ne iyilik yaptıysa karşılığını bulur bu tutulmayla net. Bu tutulma bir kapanış gibi düşün. iki bin yirmi ikinin kapanışını bu tutulmayla yapıyoruz arkadaşlar. Karmik anlamda kim ne hak ettiyse bunları deneyimleyecek, ödüllerini alabilir geçmişe dair, bedeller ödeyebilir, cezalar varsa cezalar kesilebilir. Satürn devrede çünkü, bunu da söylemem gerekiyor. E, maddi anlamda da kendinizi yine güvence altında tutmanız, ani riskli yatırımlarda bulunmamanızı e, tavsiye edebilirim. Çünkü bu akrep aksındaki tutulmaların hepsi genelde benim elimde ne var, senin elinde ne var, işte elimizdekileri tutsak mı bıraksak mı, çok büyük yatırımlar yaptığınızda riskli sıkıntılar, işte düzenbazlıklar, dolandırıcılıklarla karşılaşabilirsiniz Mars ikizlerde retro olduğu için. Dikkat edin neyi imzalıyorsanız arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman e, burçları neler bekliyor tek tek bakalım ay tutulmasında. E, yılın son tutulması e, Türkiye için çok etkili çünkü Türkiye'nin güneşi akrepte ve güneşine karşıt bir tutulmadan bahsediyoruz. Bu da özellikle e, ülke gündeminde yine finansal konuların, bankalarla ilgili konular, borçlar, alacak, verecek bunların gündemde olacağına işaret ediyor. Bir de tabii Mars ikizlerde retro yapacak ve on ikinci evimizden Türkiye olarak geçeceği için gizli düşmanlıkların, ee, hani dost sanıp da e, arkamızdan vuranların tak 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 ortaya çıkacağı bir tutulmadır. Ülke gündeminde de bunları Kasım ayı da oldukça deneyimleyeceğiz. E, bütünün iyiliğine, güzelliğine olsun. Evet, bakalım hangi burcu nasıl etkileyecek ay tutulması, biraz da bundan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi önceki koçlarla başlayalım. Koçlar, ikinci evinizde, para evinizde bir tutulma var. Bu ne demek biliyor musunuz? Elinizde bu varsa şunu sıkı sıkıya tutun demek. Maddi anlamda ekstra harcamalar gündeminizde olabilir demek. Mars'ın ikizlerdeki retrosu da zaten bu tutulmaya eşlik ediyor. Ee, bu da özellikle koç burçları bir şey imza atarken, ay hala elimde tutuyorum. <laughs> Bırakmayın. <laughs> Bir şey imza atarken dolandırılmaya, manipüle edilmeye, yanlış bilgilendirilmeye dikkat edin diyorum. E, aile bireyleriyle ilgili ama böyle yakın e, kök aile değil de işte kardeşler e, ya da işte kuzenler, teyzeler, yakın çevreyle ilgili bir takım e, anlaşmazlıklar, problemler ya da bir takım sağlık sorunlarınızın sorunlarının gündeme gelmesi de söz konusu olabilir bu tutulmayla. Ana aksınız para kaynaklarınız sevgili Koç burçları. Koçlara da para bir gelir bir gider. Çok böyle hesabını tutmazlar. Tutsunlar ama valla, yoksa ay tutulması sizi tutacak, onu söyleyeyim size. Geldik boğa burçlarına. Sevgili boğalar, e, hayatınızda aslında iki bin yirmi iki çok köklü değişimlerin, dönüşümlerin olduğu bir yıl ve bu tutulmayla bir kapanış yapacaksınız iki bin yirmi ikide. Çok büyük bir kapanış, kendinizle ilgili, birlikte olduğunuz ikili ilişkiler, bir ilişkiniz varsa bununla ilgili bir hesaplaşma gündeminizde olacak. E, maddi anlamda fazla harcamamaya siz de dikkat edin çünkü Mars ikinci evinizde retroya geçiyor ve finansal kaynaklarınızla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ee, üç beş kenara attıysanız çok iyi. Boğalar genelde garanticidir, atar. Ama böyle bir altı aylık bir maddi anlamda istediklerinizi elde edememe döngüsü içerisinde olabilirsiniz. Belki orada da şunu sorabilirsiniz. Yani ben yaptığım yer, yaptığım şey doğru mu? Durduğum yer doğru mu? Yoksa başka bir yola, başka bir enerjiye mi gitmeliyim? Belki de bunu sorgulamanız gereken bir dönem olacak. Kendinizle ilgili her türlü diyet, estetik, güzelleşme vesaire bunların hepsini yaptırabilirsiniz ve çok güzel sonuçlar da alabilirsiniz. Ee, diyorum yepyeni bir sis çıkacak bu tutulmayla sizin içinizden. Ee, biraz böyle sinirleriniz gergin, huzursuz, agresif, asabi olabilirsiniz. Boğanın siniri de fazladır. İnat etti mi de çok inat eder. Gereksiz inat, ee, ne denir? Bir atasözü var mı bununla ilgili? Yok ki, fazla inat aşık usandırır. Evet, fazla inat aşık usandırır. Bunu unutmayın sevgili boğalar. Birazcık o inadınızı ve sabit fikrinizi kırmanız gereken bir tutulma diyebiliriz. İkizler burçlarına gelelim. İkizler sinirli. Yani hangi ikizleri tutsanız fevri. Kafalar bir geliyor bir gidiyor ikizlerde. Çünkü Mars retro yapıyor güneşinizin üzerinde. Ee, ani hastalıklar, problemler, e, bedensel anlamda da kazalara, çarpmalara açık bir dönemdesiniz. Dikkatli olun diyorum sevgili ikizler burçları. Ee, çok böyle hız, hızlı hareket etmek yerine hayatın biraz yavaşlaması gereken bir dönemindesiniz. Ee, gizli düşmanlıklar, arkanızdan dönen dolaplar, e, ne var ne yok biraz böyle her şeyin masaya yatırılacağı ve yüzleşeceğiniz bir dönemdesiniz sevgili ikizler burçları.
E, rüyalarınıza dikkat edin. Rüyalar çok haberci. Tutulmayla birlikte bakın herkes yazıyor bana Instagram'dan da YouTube'dan da görüyorum yorumları. Rüyalar çok haberci. Ve bunu güneş tutulmasıyla etkisini aldık zaten Ekim sonundaki ve bu tutulma aksı, o iki tutulma arasındaki rüyaların çoğu gerçek çıkıyor. Çok ilginç. Mesela ben kendimden anlatayım. Ben ne zaman ayakkabı görsem biri hastalanır, bir hastalık olur. Ben geçen sene çok ağır bir rahatsızlık geçirdiğimde şöyle bir rüya görmüştüm ve o kadar iyi hatırlıyorum ki bunu. Yani bu semboller, zihnimize o sembolü nasıl kazıdığımızla alakalı ve rüyalar kişiseldir bu arada. İşte gerçekleştiği için rüya anlatıyorum. Yoksa çok rüyanızı herkese de anlatmayın bu arada. Belki rüyalarla ilgili de bir video çekeriz ya bir gün. Güzel olur, ne diyorsun? Bilinçaltına çok bağlantılı ya. Şimdi e, şey görmüştüm. Kapının önünde bir sürü simsiyah ayakkabı. Zaten ayakkabı yani genel olarak halk arasında da hastalıkla yorumlanır. Bir sürü simsiyah ayakkabı görmüştüm ve e, o ayakkabıları ayağımdan çıkartamıyordum. Çok zorlanıyordum. Ve ben bayağı uzunca bir süre rahatsızlık geçirdim. Sonrasında hakikaten başka bir rüyada beyaz ayakkabılar gördüm ve rahatladım. Geçen mesela tutulma zamanı, işte güneş tutulması zamanı beyaz ayakkabılar gördüm ama yani ayakkabı yine hastalıktır. Ama bu sefer temize çıkan bir şey. Hakikaten benim e, amcam çok hız, yani çok ani bir şekilde fıtığı patlıyor ve hızlıca ameliyata alınıyor ve şu an toparlıyor. Yani e, rüyalar sizin sizde hangi sembolü yaratıyorsa e, onunla ilgili mesajcı, haberci olacak. Rüya taşı, kıyanit taşı çok güzeldir. Şimdi linkleyeceğim zaten videonun altına. Tutulma zamanı labradorit, kıyanit, bunlar yastığınızın altına koyun, boynunuza takın, işte avucunuzda tutun uyurken hani temas ediyor olun. E, rüyalarınızın e, birebir e, haberci olduğunu, çıktığını göreceksiniz. Acayip çalışır. Rüya günlüğü bile yapın hatta diyorum e, ikizler burçlarına ve gelelim yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, tutulma aksı sizin on bir ve beşinci evinizi tetikliyor. Bu ne demek? E, ilişkiler, arkadaşlıklar, birlikteliklerle ilgili yeni başlangıçlar, bir takım sonlanmalar, gerginlikler, huzursuzluklar da e, e, çevrenizde yaşanabilir. Bunlara da e, bunlarla da yüzleşebilirsiniz. Mars ikizlerde retro yapacağı için bilinçaltınızı zaman zaman bu bana böyle mi diyor, insanlara güvenmemek, güven duygusuyla ilgili problem, manipülasyona mı geliyorum, herkes bana düşman mı gibi davranışlar da sergileyebilirsiniz. Ya da e, arkanızda böyle konuşan o e, gıybetçilerin bir anda açığa çıktığını da görebilirsiniz. Aa, ben yüz yüze bakıyorum, bu kadar e, yakınımdaydı, e, nasıl da e, arkamdan böyle konuşuyormuş diyeceğiniz insanlarla karşılaşabilirsiniz. Aslında siz de böyle bir defteri temize çekeceksiniz. iki bin yirmi ikiyi temize çekiyor olacaksınız diyorum ve gelelim aslan burçlarına. Sevgili aslanlar, tutulma sizi de e, oldukça etkiliyor. Dediğim gibi özellikle işte Güneş'i, Venüs'ü, Merkür'ü, bir gezegeni e, Aslan Burcu'nda olup on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, hani on üç ile on sekiz derece aksında bir yerdeyse çok oldukça çok et, oldukça etkileneceksiniz. Hele on altı derece, on beş derece ise direkt etki alıyorsunuz. Ee, nereden etki alıyorsunuz? İş ve kariyerle ilgili bir bitiş, bir sonlanma, bir hesaplaşma, eski defterlerin açılması. Çünkü Mars retro, eskiden yazmadığınız, sinirlendiğiniz ama doğru tepki veremediğiniz ne varsa bunların açığa çıkmasına sebebiyet verecek ve bunlarla ilgili de hesaplaşmalarınız başlayacak demektir. Kariyer alanında yeni teklifler, yeni adımlar olabilir. Doğru değerlendirin. Ee, sizi zaman zaman e, yorucu işler ya da birden fazla işle uğraşabilir pozisyona gelebilirsiniz. Ama e, günün sonunda e, yepyeni e, fırsatlar da görebileceksiniz. Sadece işte gergin ilişkiler olabilir. Çünkü Venüs size kare yapıyor, e, güneşinize, yükselen aslansanız yükseleninize Merkür kare yapıyor. Kendinizi doğru ifade edemediğiniz noktada olabilirsiniz. Kuşkucu, kıskanç, gergin bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Gelelim Başak Burçlarına. Sevgili Başaklar, siz tutulmanın kazanısınısınız. Hadi bakalım. Başaklar her zaman zaten kendini temize çıkarmanın bir yolunu bulur. Bu tutulma, eğer taşınmayı düşünüyorsanız, yer değiştirmeyi, ev alıp satmayı size çok iyi, karlı bir ev getirebilir. İyi bir komşuların olduğu, iyi lokasyonda bir yerde eve çıkmayı getirebilir. Ya da E, yurt dışı ile ilgili planlarınız varsa, burada işte vize çıkmasını bekliyorsunuzdur, yurt dışı ile ilgili bir gidip gelecek bir işiniz vardır ya da bir eğitime başlayacaksınızdır. E, uzun zamandır beklettiğiniz bir e, konunun bu alanlarla ilgili adımını atabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Psikolojik olarak da kendinizi iyi, güçlü, enerjik ve e, çevreden destek alan bir halde hissedeceksiniz. Aşk hayatınızda bu aralar hareketli. Hadi bakalım Başaklar, Başak erkeği de Başak kadını da fenadır. Bu arada en çok kadınlardan destek alanlar Başak erkekleridir. Çok ilginç. Merküryenler ama e, kadınlarla araları çok iyidir ve şeytan tüyü vardır. Çok net bunu söyleyebilirim. Bir günde burçlarla böyle ilişkileri falan konuşalım. Kendi kendime burada içerik çıkarıyorum yalnız, farkında mısın konuşurken? Evet, geldik terazi burçlarına. Sevgili teraziler, sizler E, finansal konularla ilgili tıpkı koç burçları gibi e, banka, alacak, kredi, bunlarla ilgili ani bir takım, hani beklediğiniz bir haber vardır, o haberi alacak olabilirsiniz. Ani bir takım e, finansal krizin ortasında bulabilirsiniz kendinizi, ekstra harcamalar çıkabilir. E, ortağınızla ilgili eğer bir iş yapıyorsanız ortaklaşa işlerle ilgili yine bu tür olaylar deneyimleyebilirsiniz. Gündeminiz para, başkalarının kaynakları, işte anne babadan para alıyorsanız onlarla ilgili bir takım E, kaynaklarla ilgili sıkıntılar e, yaşanabilir ya da bir miras davası, hukuksal bir süreç varsa gündeminize oturacak, e, çözümlenmesi gerekebilir. Geldik terazilerden sonra akrep burçlarına.
Güneş tutulması tepenizdeydi. Şimdi de ay tutulmasıyla aslında seneyi uğurluyorsunuz. Akrepleri üç evetle yerlerine uğurluyoruz. Çünkü akrep burçları yoruldu. Gerçekten yoruldu. Çünkü güney düğüm akrepte ve akreplere zaman zaman kayıplar, e, kriz içerisinde kalmak ve o krizin içerisinden çıkamama hali getiriyor ve gerçekten iki bin yirmi ikide çok yoruldular ama akrep burçlarına bir sözüm var. iki bin yirmi üçte daha e, enerjinizin güçlü olacağı bir dönem olacak. E, bu aslında son dönemeç diyelim. Ya sabır da çekmeyin ama her şey daha iyi, daha güzel nasıl olur, e, daha iyi neler mümkün diye mutlaka kendinize sorun ve biraz pozitifte kalmaya çalışın. Allah'tan Venüs, Merkür güneşinizin üzerinde olduğu için e, kadınlardan, yakın çevreden destek alacağınız bir tutulma. E, evliyseniz, evli akrepler ilişkileriyle ilgili bir dönüm noktası olabilir. E, bitiş ya da bir evlilik teklifi alma gibi, yani çok keskin bir şeyden bahsediyorum burada. E, ilişkisi olmayan akrep burçları bir ortaklık, işbirliği varsa bunu değerlendirebilir ve bununla ilgili e, gelişmeler yaşanabilir. Ya da açık açık size düşmanlık besleyen kişilerin bir takım saldırılarına maruz kalabilirsiniz. Ama akrepler cevabını o kadar iyi verir ki. Yani e, akrepler dilleriyle döver. O e, o kadar sivridir ki dilleri, o kadar can acıtıyor ki. Onlar dilleriyle döverler. Akrep mevsimi, Kasım ayı. Ee, sizin e, hayatınızda büyük değişimler olacak. Kendinizle ilgili de diyete başlamak istiyorsanız, fiziksel bir değişim yapmak istiyorsanız bu tutulma tam zamanı arkadaşlar. Geldik yay burçlarına. Yaylar da ikizler gibi hop oturuyor, hop kalkıyor. Çok sinirliler, çok fevriler bu aralar, gerginler. Birlikte çalıştıkları insanlarla ilgili problemler, anlaşmazlıklar Mars'ın ikizlerde retro yapmasından dolayı E, bu yılın sonuna kadar bunlar ara ara devam edebilir. Tansiyon yüksek olabilir. Yay burçları ne diyoruz? Bir arkana yaslan, bir kahveni iç, bir otur bakalım bu kadar gerginliğe, sinire, öfkeye değer mi? Değmiyor arkadaşlar. Sağlıklarına dikkat etsin yay burçları bu arada, şaka bir yana. Ee, burada ciddi ciddi bir şey anlatıyorum. Sağlığınıza dikkat edin. Ekstra e, sağlık kontrolleri vesaire yapılması gerekiyorsa, ihmal ettiğiniz bir şey varsa yapın. Ani bir takım çevrenizde de, yakın çevrenizde e, sağlık problemleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. E, yay burçlarını biraz günlük hayat ve sağlıkla ilgili e, bu tutulma ani olaylar yaşatabilir. Oğlak burçları, sizler de yine bu tutulmayla, ay tutulması da krizi fırsata çeviriyorsunuz. Aşk geliyor Oğlak burçlarına. Böyle bangır bangır bir aşk geliyor. Çok güçlü, yakın çevrenizden, arkadaş çevrenizden olabilir. Bir anda sosyalleştiğiniz, bu aralar çok sosyalleşmeye dikkat edin, iyi gelecek size. Ve bir anda pat diye biriyle karşılaşabilirsiniz. Ve yıldırım aşkına tutulabilirsiniz oğlaklar. Gerçi oğlakların yıldırım aşkına tutulması için karşıdakinin parası olması lazım. Biraz öyledir. Kadın da erkeği de biraz mevkiye, statüye, makama, paraya önem verir.
Ee, bütün oğlakları zan altına bırakmıyor ama genel olarak böyle bir yapıları var. Bu, bu arada zan altına bırakmak da değil, mantıklı bir şey yapıyorlar. Hani davul bile dengi dengine der genelde oğlak burçları. Şimdi böyle biraz aklınızı karıştıracak, belki sizi birazcık böyle çok heyecanlandıracak bir aşk e, sizi bekliyor olabilir bu ay tutulmasıyla. Bazı tutulmalar ay tutulması da olsa tak diye aşk getirebilir, birliktelik getirebilir. Yakın çevreyle ilgili ilişkilerinizde bazılarında geçmişte hesaplaşmadığınız arkadaş çevrenizle ilgili kopuşlar söz konusu olabilir. Hesaplaşmalar ve manipülasyonlara açık bir dönem. Dikkatli olun, e, sizi manipüle etmelerine izin vermeyin sevgili oğlak burçları. Geldik oğlaklardan sonra kovalara. Kovalar, siz de aslanlar, boğalar ve akrepler gibi bu yıl yoruldunuz, farkındayım. Satürn kovadan çıkacak, az kaldı. Biraz daha e, sabırlı olun. E, sorumluluklarınızın farkında olun. Sonra size ödülünü bırakacak o Satürn kovadan çıkınca, emin olun bundan. O ödülleri de birlikte kutlayacağız. Kova burçlarını çok seviyorum ben. E, çok da eğlenirim, keyif alırım. E, kova burçları e, bu tutulmayla birlikte iş, kariyerle ilgili yeni adımlar, yeni planlar, yeni tekliflerle karşı karşıya kalabilir ama eski olanları da böyle kesip atmaları gerekebilir bazı noktalarda. Ee, bir şeyi bırakıp o boşluğu yaratıp ondan sonra yenisi gelecek aslında kova burçlarına. O krizi ve bitişi yaşayıp, deneyimleyip Kasım ayına o şekilde devam edecekler. Kasım sonunda oldukça rahatlayacaklar. Tutulmanın enerji alanı da açılmış olacak. Evle ilgili de e, ertelediğiniz, ötelediğiniz ya da kendi ailenizle ilgili ertelediğiniz, ötelediğiniz, ötelediğiniz bir takım problemler varsa bunların gündeme gelmesi söz konusu olacak diyorum sevgili kovalara. E, Mars'ın ikizlerde olması Allah'tan size oradan bir destek geliyor. E, ruhsal anlamda rahatlama, kendinizi daha rahat ifade etme, e, enerjinin daha rahat bir şekilde akmasını sağlıyor size. E, o yüzden hani dengede kaldığınız sürece bence bu ay tutulmasını rahatlıkla atlatacaksınız diye düşünüyorum. Sakin kalmaya bakın. Geldik balık burçlarına. Evet, sevgili balık burçları. Ay tutulması sizi nasıl etkileyecek? Ee, bundan biraz bahsedeyim. Ee, yolculuklar, seyahatlerle ilgili konular gündeme gelecek. Ve burada e, bir seyahatte, bir yolculukta yaşayabileceğiniz gergin durumlar e, söz konusu olabilir. Yakın çevrenizle ilgili e, birilerinin birilerinden kopuşunu izlemek, deneyimlemek ve bunu yönetmek size düşebilir. Arada denge bulucu, dengeyi sağlayıcı olabilirsiniz sevgili balık burçları. E, tadilat, tamirat, taşınma işleri varsa bunlar gündeminizde olacak. E, yakın çevre, yakın akraba, kardeşlerle ilgili e, önemli kararlar, e, değişimler sizi bekliyor olacak bu tutulmayla. Zihinsel olarak da Mars'ın ikizlerdeki retrosu e, zaman zaman gergin, huzursuz, uykusuz, agresif yapabilir sizi. Size de bol bol E, sakin, ha kaplan gözü bu arada Mars ikizlerde olduğu için ve retro olduğu için her burcu önerebileceğim bir taştır bu. Balıkları da özellikle kaplan gözü taşını e, mutlaka takın bu iki iki buçuk aylık dönemde balık burçlarına da iyi gelecek. Eskiden e, zihninizde problem yapmadığınız ne varsa böyle takıntıyla ortaya çıkabilir. Oraya dikkat diyorum. Evet arkadaşlar, bir ay tutulmasını daha birlikte el ele dayanışma içinde atlatacağımızı düşünüyorum. E, tiyoları dinleyin, ritüelleri yapın, taşlarınızı takın. E, evelallah Kasım ayı da geçecek. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalımı beğenip, takip edip, yorum yapıp e, paylaşmayı bu videoyu unutmayın.